Deneme yapmak isteriz. Cumali Hocam, siz sesimi duyabiliyor musunuz? Evet hocam, biraz önce bahsetmiş olduğumuz o hazırlık da tamam zannederim. Peki. Mehmet Hocam, bu konuda size sormak isterim.
Ne zaman uygun derseniz başlayabiliriz hocam.
Peki. Burada bir teknik konu var. Bir teknik konu var. Bir dakika içerisinde onu çözüp başlayacağız müsaadelerinizle. Şimdi ben sesimi istiyorum.
Tamam.
O problemi hallediyoruz ve başlıyoruz.
Tamam.
Kral internet. Ha? Kral internet edelim. İnternet yap.
Efendim müsaadelerinizle öncelikle günaydınlar ve saygılar. Ee, saygıdeğer rektörüm, değerli yöneticilerimiz, çok değerli bilim insanlarımız, kıymetli katılımcılar. Uluslararası düzeyde gerçekleştirdiğimiz dezavantajlı gruplara multidisipliner yaklaşım sempozyumunun bu açılışında sizlere saygılarımızı sunuyoruz. İyi dileklerimizi iletiyoruz Çanakkale'den. Değerli katılımcılar, pandemi süreci nedeniyle online bir şekilde düzenlediğimiz bu sempozyumumuzda ayrımcılığa uğrayandan korunması gerekenlere çok çeşitli kesimleri konuşacağız. Kadınlardan çocuklara, azınlıklardan engellilere, göçmenlerden yoksullara, birçok kesime ilişkin fikirlere, araştırmalara, çalışmalara kulak vereceğiz.
Konu üzerinde araştırma yapan birbirinden kıymetli değerleri, konunun da taraflarını dinleme fırsatı bulacağız. Uzun zamanın emeği organize bir biçimde bulunduğunuz yerlerde bilgisayarınıza, telefonunuza ve ekranlarınıza yansıyacak ve çok çeşitli coğrafyalardan bağlantılar kurulacak. Değerli katılımcılar, malumunuz olduğu üzere bu sempozyumu çok özel bir coğrafyadan, anlamlı bir yerden, Çanakkale'den gerçekleştiriyoruz. Centilmenler Savaşı olarak tarif edilen bir savaşın yaşandığı yerden, Çanakkale'den sesleniyoruz. Büyük bir fırtınada dahi düşmana bile hoşgörü örneklerinin verildiği yerden. Topraklarında sadece Türkleri değil, dünyanın birçok ulusunu, ferdini bir anne gibi kucağında taşıyan, yani ayrımcılık yapmayan bir mekandan sizlere hitap ediyoruz. Bu duygularla şimdi de Çanakkale şehitleri başta olmak üzere tüm şehitlerimiz için Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları için bulunduğumuz ortamlardan saygımızı sunacak ve İstiklal Marşımızı hep birlikte okuyacağız. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah başka sempozyumlarda İstiklal Marşımızı daha coşkulu ve daha gür bir biçimde okuyacağımız günlerde buluşmak dileğiyle diyoruz. Değerli katılımcılar, saygıdeğer hocalarım, ilk konuşmayı şimdi sempozyum başkanımız yapacaklar. Bu büyük, aynı zamanda günümüzün de gereği olan buluşmada öncülükleri ve emekleri yadsınamaz. Bugüne kadar kadınlarımızdan sağlığa, bilimsel düzeyde topluma değer katan bir kadın ve bilim insanı olarak kendilerine müteşekkiriz. Bu duygularla sözü sempozyum başkanımız Sayın Gülbu Tanrıverdi'ye bırakıyorum. Hocam buyurunuz lütfen.
Evet, teşekkür ediyorum. Sayın Rektörüm, değerli yöneticiler ve katılımcılar, e, Uluslararası Dezavantajlı Gruplara Multidisipliner Yaklaşım e, Sempozyumu Düzenleme Kurulu adına e, Sempozyum Başkanı olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dezavantajlı gruplara yönelik bir farkındalık oluşturmak amacıyla oluşturduğumuz bu sempozyumda farklı disiplinlerden, farklı alanlarda yetkinlik kazanmış yaklaşık kırk beş davetli konuşmacı, elli sözel bildiri, yedi atölye ve çok sayıda katılımcının içinde yer aldığı ve yaklaşık bir yıllık bir ememinin çatısı altında sizlerle buluşturmuş olmaktan gerçekten büyük mutluluk ve onur duyuyoruz. Aynı zamanda üniversitemiz olaraktan içinde yer aldığı yönelik çalışmaların içerisinde bulunmuş bir öğretim üyesi olarak da bu böyle bir sempozyumun içerisinde bulunmaktan yine gurur duyduğumu bildirmek istiyorum.
Dezavantajlı gruplara
Dezavantajlı kelimesine baktığımızda aslında avantajı olmayan, yarar sağlamayan. Ben bu sempozyumda aslında bir takım sorularla Konuşmamı yapmak istiyorum. Kimdir dezavantajlı grup? Dezavantajlı grubu dezavantajlı yapan kimlerdir? Dezavantajlı olmak bir kader midir? Doğarken dezavantajlı olabilir miyiz? Doğduğumuz coğrafya bizi dezavantajlı yapabilir miyiz? Rengimizden dolayı veya e, içinde bulunduğumuz e, ekonomik durumdan dolayı ya da cinsiyetimizden dolayı ya da maruz kaldığımız herhangi bir şiddet ya da bir kazadan dolayı, kazadan dolayı e, dezavantajlı duruma düşebilir miyiz? Neden dezavantajlıyız? Kim bize dezavantajlı diyor ve bizi dezavantajlı duruma sokan aslında kimler? Ve bu dezavantajlı grup olmamak ve dezavantajlı gruplara yönelik sorunları e, bir kez daha bu sempozyumda uzmanlarla tartışmak, bu e, dezavantajlı grupların taraflarının konuşmalarını ve onların sorunlarını, çözümlerini dinlemek, tartışmak, belki de yeni bir bakış açısı oluşturabilmek için bu sempozyumu düzenledik. Bu sempozyumda amacımız farklılıkları artırmak, dezavantajlı grupların daha az, daha fazla konuşulduğu ama dezavantajlı kitlelerin daha az olduğu bir dünyada yaşamak için biz de buradan bir kıvılcım göndermek istiyoruz. Dezavantajlı grupların sorunlarının farkında olduğumuzu, bunu özellikle üniversiteler, sivil toplum kuruluşları, merkezler hep beraber farkında olduğumuzu, tartıştığımızı, çözüm yolları ürettiğimizi bir kez daha sempozyum yoluyla bildirmek istiyoruz. Hiç kimse dezavantajlı olarak kalmak, devam etmek veya sosyal adalet ilkesi çerçevesinde herkese sunulan bir hizmetten yararlanmadan yoksun kalmak durumunda olmaması gerekir. Biz buna inanıyoruz ve bu bağlamda bu sempozyumu düzenledik. Sempozyumda çok fazla emeği geçen insanlar var. Ee, en başta düzenleme kurulu üyelerine, e, Rating Akademi'ye bir kez daha böyle bir özgür platformda bizi bir araya getirdiği için e, Rating Akademi'ye ve özellikle e, Rating Akademi Genel Müdürü Profesör Doktor Mehmet Şahin'e, aynı zamanda e, sivil toplum kuruluşlarına, e, merkezlere ve katılan, zaman ayıran herkese, yoğun işleri içerisinde bizimle olmak için, bize katkı sunmak için burada olan herkese çok teşekkür ediyorum. Burada aynı zamanda Çanakkale yerelinde üniversitemiz dezavantajlı gruplara yönelik neler yapıyor? Kentimiz ve belediyemiz dezavantajlı gruplara yönelik neler yapıyor? Bunları da burada görmekten, görecek olmaktan ve bu çözüm önerilerinin içerisinde veya çözüm önerilerini geleceğe yönelik farkındalık, farkındalığı yüksek bir şekilde devam ettirecek bir sempozyumun içinde olmaktan tekrar gurur duyduğumu ifade ederek hepinize katkı ve katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Umut ediyorum ki amacına uygun bir sempozyum gerçekleştireceğiz ve umut ediyorum sizler zamanınızı ayırıp buraya geldiğiniz için dezavantajlı grupların sorunlarına çözüm noktasında hepiniz bir basamak, bir ışık olacaksınız. Saygı ve sevgilerimle çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sempozyum başkanımıza bizler de çok teşekkür ediyoruz. Ee, birçok yere kendileri teşekkürlerini ifade ettiler. Asıl biz de kendilerine şükranlarımızı sunuyoruz. Ee, evet, dezavantajları konuşuyoruz bu sempozyumumuzda ama Sayın Gülbu Tanrıverdi de bu sempozyumun avantajıdır diye vurgulamak isterim. Ee, bunu söyledikten